Arkadaşlar hazır mıyız? Öncelikle.
Hazırız.
Hadi bakalım. Ne garip testler var ya. Ne garip testler var ya.
Sövmeyin diyor.
Parmağını indir.
Bakalım.
Mekke Medine'den mi döndürüyorsun oğlum?
Sıkma canını oğlum.
Kırımı çeviriyorsun, o nasıl dönüş yapıyorum? Anne. Gece bir espri düşündüm, piç etmeyin. Rabarba yapın orada. Senin ananın
Amına bacağımı sokayım orospunun evladı.
Ya bunu mu düşünmüş kanka?
Dediğimde susacaksınız ki ben konuşabileyim. Yokuşa sürmeyin diyorum.
Videonun sesinde bir problem mi var?
Az değil mi?
Evet, bir az gibi.
Takmamış.
Bebiş niye böyle yapıyorsun bebiş ya?
Mustafa Sarıgül korumasın gömleğiyleyim zaten. Şunu yapalım, insanlar gülsün gidelim. Sessizlik.
Bugün en mutlu günüm.
Hepiniz hoş geldiniz. Apoti. <laughs> Mentalim kalmamış ki abi, kim hiç mentality sen olmuşsundur. Hakimler nasıl kıtlatıyor belini böyle. Otursana şuraya.
Otur yerine.
Abi esnaf gibi ayağım ağrıdı. YouTuber mıyım, esnaf mıyım? Onu bana bir söyle.
Enayisin.
Babayak.
Ben Vefatinho olsam böyle yapacaksınız benim naaşıma. Ya benim bu bedenim illa toprak olacak da o anlamda Buraya kimi sığdırıyorlar?
Domaltılacak. Hayır.
Yapacak bir şey yok. Bir şeyler söyle.
Öldü lan. Öldü lan. Oğlum açmamız için yapıyor ya. Yapma, düştük buzdolabı.
Tamam şuradan bakalım bekle.
Açalım açalım.
Oğuz uyan Oğuz!
Oğlum bu nasıl soğuk lan?
Çıkartın lan!
Oğlum bu adam nasıl amına koyayım mor gibi ne yapıyor ya orada şey?
Sizin yüzünüzden kendimi yaraladım. Musallah taşında Son sözümü.
Anladınız mı?
Herkese merhaba, ben Mustafa abi. Bugün malımı mülkümü satıyorum lan.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ses Mertcan'la alakalı değil mi? Bende bir problem yok yani. Benlik bir sıkıntı yok yani değil mi? Videonun sesinde bir gariplik var çünkü. Dur bakayım mı? Yok, kimse de bir şey yazmamış.
Senlik değil, senlik
Şey yapsana abi. Sağ alttan ses şeyini tıkla var ya. Oradan ses düzeyini aç. Benim bilgisayar kendi kendine kapatıyor bazen şeyleri. Kısıyor.
Yo, kapatmamış.
Yo, full oğlum.
Allah Allah. Bilmiyorum, garip o zaman.
Jirox'un da oldu. Tamam, Jirox onayladıysa ki abi. Devam.
Ekibim çok mutlu aynı zamanda.
Ekibim kaliteli, dostlar çok var, her biri deli.
Herkesin keyfi yerinde çünkü daha önce bu tarz bir video yapmıştım ve ben dışında hepsi kâr etmişti.
Nargile.
Ja onaylamadı daha.
Benim en az 5 senemi verin. Yıllarımı geri verin. Bir önceki bölümü izlemediyseniz hemen olayı anlatayım. Şu şekilde bir kutumuz var ama içinde ne olduğunu bilmeyecekler. Hepsi de maddi durumlarına göre ceplerine nakitlerini koydular, geldiler. Amına kodum. Burada açık arttırma yapacağız. Benim eşyalarımla kullanmadığım ikinci el. Bunu söylememem gerekiyor. Kermes gibi düşünün, çocukken en sevdiğim şey kermeslerdi. İlkokulda falan annemin böreğini kimse yemiyordu yani.
Ben yerdim annemin böreğini. Sonra da annem...
Oğlum biliyorsun bak. Tamam tamam. Derhal git buradan gözüm.
Görmesin o güzelliğini. Yeniden sen diye delirem.
Hala içeriği anlamayan varsa kutunun içindekini bilmediklerinden dolayı neye para verdiklerini bilmiyor olacaklar ve içinde motosiklet de olabilir.
Bunu diyorsa yoktur amına koyayım.
Yapma. Bugün burada 500 TL motosiklet bile alınabilir. Çok heyecanlı bir ortam. Çıtayı çok yükselttik. Kaplanı da yükselteceğiz. Siz de bu tarz videoların devamını istiyorsanız like, istemiyorsanız dislike atmayı, yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. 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 Yorumlarda çok fazla görüyorum bu adam araştırırsın parayı nereden buluyor diye. Araştırın abi, <laughs> nereden bulduğumu ben de bilmiyorum. Ama çok eğleniyorum. Nereye çektim?
Oradaki arkadaşların tepkisini almaya çalışıyorum.
Ne tepki, böyle mi yaptılar? Ne tepki verdin? Tepki kolik miyiz biz?
Mertcan'a gülen var mı yazmış adam çete. Ben yanlışlıkla onu Mertcan çok değişik okudum ben onu ya. Oğlum.
Furkan tutacak kamerayı. Geçen videonun değerli şeyleri o almıştı ama Caner yoktu.
Hayır zaten olaylı bir de bu bir şeyleri falan var. Duyduk geçen.
Hoş geldin kadınım benim.
Allah Allah.
Hoş geldin.
Seçsem de yıkasam
Ayıp ya.
Mezatı ve içindeki her şeyi almaya geldim.
Ben de sana diyorum ki o zaman sen anca küçük metre Parayı her zaman kazanır.
prezervatif giydirir.
Ama namımıza bir şey gelirse ölek daha iyi.
Aynen.
Ben
İyi dedi bu adam.
Tamam. <laughs> Ben çalışmaktan evime gidemiyorum eşimle vakit. Geçen eve gittim. Yatak odamızın kapısına böyle eşim bir pusula asmış.
Bir geceni de bize ayır.
Lafı daha da fazla uzatmadan hemen kürsünün arkasına geçiyorum ve açık arttırmamız başlıyor. Babu babu babu. Ekibin sadece motordan haberi var. Gördüğünüz gibi anahtarları burada.
Ana varmış motor.
Arasına koydu. Onlar görmeyecek ama siz göreceksiniz içine ne koydum. O heyecanı hep beraber yaşayacağız. Mesela ne? Siz bir çıkın
Mertcan Bahar'a kendi isteğiyle gülen var mı harbi? Sanki Mertcan engelliymiş de bütün gece bunu mutlu etmeye çalışıyormuş gibi. Ya bu akım nereden çıktı kanka? Bu yeni mi bu?
dışarı.
Ya hocam.
Niye dedin öyle adama ya?
Niye?
Ama ya.
Yenge.
O ne demek oğlum, sen ne bu diline takmışsın bunu? Ben özürlü değilsem ben hiçbir şey bilmiyorum. Sen ilk o baba gibi bir tipsin bu.
Nasıl yani, niye?
Ha bak kafa yapısından bugüne kadar şüphelen gel.
Ben sana ne yaptım?
Ne yaptım sana?
Mesela adam motor var sanıp 5000 lira verip şunu da alabilir. Bu CD boş. Atamın maskesi var. Bu paha biçilemez zaten.
Yaşa Mustafa.
Giyim üründen teknolojik alete kadar her şeyimiz mevcut. Şimdi hepsini tek tek içeri alacağız.
Bak yine kullanmış şunu bak.
Bu açık arttırmayı şu ürüne girememek benim.
Ya yallama. Bir de git götünü dörp o video. İlk ürün olarak bunu koyduk, kapadık. Gelebilirsiniz. Evlere şenlik, kızınızı var. Kutunun içinde her şey olabilir.
Olabilir her şey.
Ama ben bundan kar koyacağım size de sonra
Nanik yapacağız Hollanda.
100 liradan açtım mezarı. Öyle tribe girme, 1 lira mı arttıracaksın o gözü sabaha kadar taklacı güvercin mezatı mı?
Hayırdır oğlum?
Motor sizin bildiğiniz daha değerli şeyler de olabilir. Rolex olabilir. Bunu kaldırdım ha, Sedo'nun ana bile çıkabilir.
1 milyon dolar.
Kanka nasıl benim senin tepkini mi çekeyim o adamları fark ettim.
Lan bu senin tepki merakın ne kanka? Ne tepki istiyorsan söyle. En az 50-50 arttırabilirsiniz. Hayırlı günler.
350.
400. Başka var mı? Açıyorum.
450.
450 geldi. Satıyorum. 500. 500 geldi.
550.
550.
Midem bulandı amına koyayım ya.
Önce parayı alalım masaya.
Eray Meto'ya beni satsana ben çekeyim.
Çıkarsa vereceğim. Paramı da alırım o yüzden. Hazır mısın? 3, 2, 1. Ne gördün de böyle bu tepkiyi verdin?
Sen küstahlık yapmam lazım buraya.
Jahrein'in takı setini kazandı. Al bunu.
Dürbük ananın amına.
Kolyemiz kopuk, en son videoda kopmuştu. Bir de bileklik vardı, o da düşmüş.
Aha.
Jahrein'den rica ediyorum, bunun bana sağlamını gönderirse bu para helal.
Bu aralar onda maddi durumu çok yok. Ceyhun Bey'in
Oğlum harbiden ya. Ahmet abinin üzerine şu ara çok gidiliyor. Adam asansörünü yaptıramadı daha. Gerçek o fotoğraf bu arada. Adam harbi asansörü yaptırmadı, hiç şey oldu bayağı. Adam kötü durumda hocam. Harbi yazık.
Hanesine hayırlı olsun diyoruz, sizi dışarı alıyor. Biraz kızışsın ortalık, fiyat vermeye korkuyorlar. Duydular, sesinden anlar oldu. Ekip gelebilir.
Ünlü futbolcu Hakan Ünal.
Bu ürün için mezatımızı 300 liradan açtım.
400, 500, 450,
500,
500 de oğlum.
Ha pardon.
600.
650.
Dur kanka kaç para?
Oğlum
Lan sus, para benim.
Kaç para verebileceksin ki?
600 lirada elleriniz titriyor. Cebinde 1000 liradan fazla para olan var. Bunu öğreneyim sadece.
Var.
3 kişi de mi var? Bu adamlar niye burada bu o zaman?
Ha, niye burada bu?
Bekir'in bu video için kredi çektiğini biliyorum, yemin de ederim. Niye 600 lira?
Niye?
Belki bunun içinde motor var. Sizin bana mı gareziniz?
700.
750.
900.
Satıyorum.
950.
Onu ben alacağım lan, 1000 lira veriyorum.
O kadar bencilsiniz ki.
1050 lira.
Satıyorum. Satıyorum.
800.
Bak anne beni dinliyorlar.
150.
Al kendini gitar.
Satıyorum. Demin Ceyhun konuşup
Volume Master arkadaşlar bu harbi çekilecek dert değil. Bir saniye bekleseniz bak hepimizi kurtaracağım şimdi. YouTube'a gittiği zaman oradaki insanları da kullanacağım ne ya baba, o her şeye bak açı. Kullanmayacağım hocam. Ayarlıyorum her şeyi. Sakin. F5. Nerede abi bu?
Diyor. Mustafa Sarı.
Oh! Rahatladım lan.
Korumasın.
Kaçıncı dakikadaydık biz? Buralardaydık. Abi spoiler yedik ya.
200 yapıyor.
Herkes nasıl yattı amına?
Ki Ahmet
E bunda niye böyle oluyor bu?
Abi 2'dir elimde kalıyor bir ikramiye kaybeden.
Eray.
He.
F11 at. F11.
Bonus bonus bir şey yok mu bunlar? Alayım 1200 lirayı. Şimdiden 2000'i geçtik. Güzel gidiyoruz. Gördüğünüz gibi 1, 2.
Yok lan değişti bu arada. Ses daha iyi geliyor.
Sıkıntı yok.
Niye?
1200 yapıyor.
Herkes nasıl yattı amına koyayım? Para veren yok.
2, 1. 15-20 bin lira değerindeki 01 direksiyon seti kazandı. Ben bunu Ne?
Bilgisayarım yok lan. Bilgisayarım yok.
Kanka bunu utançtan nasıl söyleyeceğiz? 30 yaşında adamsın, alamadın mı bir
Ben 1500 lira satın alayım senden onu şu an.
2000 güle güle kullan diyorum. Hayrını gör. Tekrar dışarı alıyoruz. Üçüncü nevale geliyor. Ya da gerek yok ya, gel gel. Aman oğlum. Bu küçük bir şey olduğu için direkt koyabilirim. Ama biliyorsunuz ki motorun anahtarı da küçük. Şöyle 100 liradan başladı mesela.
Ne görmüş olur?
500, 600,
550, 650. Benim hanım doğum yaptı. Kaç para söylesene lan. 750.
Satıyorum.
1
1 1 1 100. Amına koyayım. Gel satıyorum.
250.
1250. 1300. Satıyorum. Sat. Sat. Parayı ver.
Paramı ver lan. Paramı ver oğlum.
Verir misin paramı?
Lira kağıdı bu.
Hayır, verir misin? Kolumu bırakır mısın? Canımı acıtıyorsun. Kanka senden 1400 lira çıkması da hiç inandırıcı gel. Oğlum kesede mi vereceğim? Güzel bir şey kazandı. 1000, 1200, 1000, 1100, 1000.
1400,
Oğlum Hemen
hayırdır ya, tokatçı mısın?
Abi sen samimisin, söyle Bekir atsınlar. Oğlum siz deli misiniz amına koyayım ya?
sayayım.
Koy.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Allah Allah.
Tamam bırak.
1400 liraya paket bırakırdı, 50 dolarlık yatırım kazandı.
Al işte ya.
Var içinde kullanıcı adı, şifre var. Sen git bir yatırım yap.
Biz gidip geleceğiz.
Paket bırakır temasını kendinize göre ayarlayabildiğiniz yüzlerce varlık ile işlem yapabildiğiniz.
Kaç para aldın? Kaç para artık? Yeter be.
Yatırım planı. Siz turnuva direksiyonumuz gitti, şu an çok büyük bir zarardayız ama yine değerli bir şey koyacağım ki ters köşe olsun.
Bakıp bırakın.
Var mı daha değerli bir şey? Beyler gelebilirsiniz.
Nereye gitti bunlar kanka? Milletle sohbet ediyorlar.
Alalım gelin mi?
Telsiz mi kapayacağım?
Size bağırıyoruz. Neredesiniz lan?
Geliyorum ama nereden?
Açılışımız 200 TL.
250, 300, 400, 500,
450, 600, 600.
Kanka niye bu kadar seri?
Ben anlamadım ki.
Bir de ben şeyi de anlamadım. Ses tonunu niye öyle yapıyor? Satıyorum. 700 geldi Serdar Bey. Ben Serdar Bey. Ben Serdar.
Sen konuşuyorsun, ben bilerek şey yapıyorum hani.
Abi hadi geçsene, o seni bekliyor.
O yüzden. Öveceğim de.
Öldürecek az kaldı.
Benim sabrımı zorlama abi.
Serdar Bey gerçekten üründen anlıyor. 700 dedi. Var mı arttıran? Satıyorum.
Dersen tabii ki almazlar ya.
Satıyorum. Paraya kadar.
Serdar Bey ünlü. Amına koyayım zaten almazlar.
Serdar Bey, siz aldığınız ürünün farkında mısınız? Ben sadece şunu diyorum. Umarım bununla düşmezsin. Çok büyük sıkıntı yaşarsın bununla düşersen.
100 lira var mı kardeşim?
O ne demek ya?
800 vereceğim.
Kuru yemişçi miyim kanka ben? Versene benim.
Ana!
Ürünümüzü görelim. Bir tak da görelim. Tebrik ediyoruz. 700 liraya Atatürk maskesi aldı. Sizi yine dışarı alalım.
Alsanıza.
Mezatımızı hazırlayalım. Beyler gelebilirsiniz. 100 liradan açıyorum. Devamı sizde.
300 GTL.
Sesini bir daha öyle yaparsan uçağı atlar gelirim.
Seni çok fena yaparım çocuk.
Var mı arttıran?
350, 500, 550,
450, 600.
Caner Bey.
650.
Ne yapıyorsun?
Kanka sen salak.
Arttıran var mı? Arttıran var mı?
Çek çek çek.
900 kardeşim, ben 900
900 geldi, satıyorum.
950.
Satacağım artık ananı.
Ne oluyor? Senin kaç paran var?
Satıyorum.
1300.
O siktiğimin şeyi benim olacak.
Bak sen paşama ya.
Gerçekten hırsın hakkını verenlerden. Satacağım. 1300 liraya getirelim. Sonra noter işlemlerine geçelim burada hep beraber.
İban yapsam olur mu?
Kabul etmiyoruz. Canlı paramızla geldik buraya.
Ama daha da adam IBAN şekli yapacak kuzen.
Gönderdim.
Kapat ananı sikeyim.
Gönderdiği için.
O ne demek dostum? Ben de geleyim yollayayım.
Hamza, senin bankanda param mı var? Hayır.
Evladı.
Var kardeşim belki. Oha.
Yapma oğlum.
Hoca geçiyor mu?
Gidersin üstüme. Amına koyarım evladı. İbanını sikeyim. Okuyun oğlum şurayı bak. Mülkü temeli.
Hayatının en pahalı şapkasını aldı. 1300 liraya Aslan Park şapkası. Oğlum harbi ağlayacaklar. Senin peki başka paran var mı?
Nakit değil de IBAN'da var.
PayFix'te var mı para?
PayPal'da var. Amın düdüğü.
Evet.
Oo.
Eyvah.
Güle güle kullan diyor.
Bekir Bey. Sıradaki ürün içinde hepinizi dışarı alabilir. Furkan sen niye çıkıyorsun?
Özür dilerim kankam, ben de çıkmam gerekiyor gibi düşündüm ya. Her şeyi hiçbir şey kaçırma dedin ya o yüzden.
How mother you mu bu ya? Sitcom muyuz biz ama? Şapkadan da çok büyük kâr ettik. Gördüğünüz gibi ürünü hazırlamıştım zaten. Direkt bunu koyuyor. Kapıyı dinlerken de hiç ipucu alamasınlar. 100 liradan açtık mezatı. Başlayabilirsiniz.
150, 500,
450,
500 var 700 lira.
700.
Var mı arttıran?
Oğlum.
Sattım. Para nerede?
Yarın verecekler.
600.
Oğlum bu adam hep iyi aldı kanka ya.
Bozuk yok.
Tamam ver 50 ver. 650 liraya Ceyhun Bey ne aldı görmek istiyor muyuz?
Evet. Evet.
Vallahi. Açtım.
Adam harbi PC setup kurdu ya.
Odenti'nin kayıt mikrofonu 650 liraya Ceyhun Bey'e gidiyor. Bilgisayarı yok ama her şeyi dizdi geri kalan.
Yahu abim bilgisayar alacak.
Niye oğlum? Niye? İnternet kafeden kurtaracak mısın? Ortalama 10-15 bin lira bir değeri var bu
Oğlum zaten adam şu an 20 bin oldu bile.
Adamı salak yerine koydunuz, kitledik sandınız, adam size çarptı. 500 liradan mezatımız başlasın.
500 lira mı? 500. 1000 lira o zaman lan.
Var mı arttıran?
Dostum arttıramıyoruz ki.
Ya yine gülüyor salak salak ya.
Satıyorum.
1150.
1150 geldi.
1200.
1200 geldi.
1250.
1250 lira. 1300 lira geliyor. Çok hızlı ilerliyor. Sat sat. Namık Keki. Sat dedim yani. Satıyorum 1300 liraya. Sattım. Geçmiş olsun. 6, 8, 1, 1, 2. 1300 dedik hocam.
Tamam.
Öyle bir şey yok. Ben 200 daha. 1300 liraya ne aldığını görmeye hazır mısın? Yaşlı adam kanka, kalp krizim abi, bir şey olmasın. Artık Canerizma'da bir motosiklet sürücüsü. Lan adam intihar edecek. Yapma. Şu şekilde anahtar teslim yapalım gel. O benim Pulsar'da bayide aldığım motor gibi.
Mertcan Bey öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Kaskını takıyorsun, ekipmanını takıyorsun. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
1400 vermiştin ya, üstünü istiyor musun?
Ne üstü kankam, köpeklere ver.
Bu arada <laughs> Oğlum Bekir cidden ağlayacak.
Adamın şapka aldı fiyatı, adam motor aldı amına koyayım.
Ben niye seviniyorum onu hiç anlamadım. Zarardayım. 4000 liralık 50 cc bir motosiklet hediye ettik Caner'e.
Asfalta durmaz Subaru yeni yılan al.
Devam ediyoruz. Çık dışarı. Kusura bakmayın bu arada sırılsıklam ıslam ama.
Hakkınızı helal edin.
Havalar çok sıcak, hani söylememe gerek yoktur. Hepimiz aynı dünyanın insanıyız. Sıradaki ürünümüzü Nasıl anlatayım ben bunu? <laughs> Şu şekilde bir dalga kilidimiz var. Bunu bu <laughs> oğlum anlarsın. Suratım kızardı, bunu nasıl koyuyor? Yeni ürünümüzü de koyduk. Ekip derhal buraya gelebilir misiniz lütfen?
Kolonya getirebilir misiniz lütfen?
Merhaba.
Mezatımızı yine 100 liradan açıyorum. Var mı arttıran?
200,
200, 300 geldi.
400,
550,
550.
Satıyorum. Emin miyim? Sattım. 600 lira veriyor can. 800 lira. Ama 500 dediniz.
Yok, ben para saymayı unuttum. 600 verecektim, özür dilerim.
Ya 600 ver. Ne?
800 verdim yanlış. 800 verdim yanlış.
Kanka bu tekerlere giden dolandırıcılar oluyor. TikTok'ta görüyorum. O tarz bir oyun bu.
Kanka bak.
Oy! Bir kese altın. Ciddi misin? Şu şekilde.
Oğlum bu penis için büyük değil mi?
Dokundun ama ben onu ya güle güle kullan diyorum. Nasıl gülecek ki onu kullanırken? Penis kilidin hane hayırlı olsun.
Büyük oğlum ya.
İşin ibneliği başlar bu saatten sonra. Bence penis kilidi de bu arada okey de.
Tabii canım.
Ya şu tarihi eser oldu, bari başka bir şey vereyim.
Hadi git herhangi bir seks shop'a 600 liraya alabileceğim bir şeydi. 200 liradan açıyorum mezatımızı. 250. 250 lira geldi.
300.
Satıyorum.
450.
450 lira geldi.
500.
500 lira geldi. Satıyorum.
550.
550 lira geldi.
700.
700 lira.
750.
750 geldi. Hamza bu arada da yeri sırası değil ama bir oğluşum troll face yapar mısın?
Hayır yapmam.
Ne olur? Bu troll face'in üstüne daha ödeme almıyorum. 700 liraya Hamza Bey bu ürünü satıyor. Hatta 600 diyorum.
Eyvallah.
600 liraya Hamza Bey ne aldı?
Lütfen güzel bir şey olsun.
2 1.
Wow.
MB.
Ananı sikeyim.
Kanka boş. Kanka bu ne? Dolandırıcılık lan bu.
O CD'ci ev sahibi gibi kavga mı edelim?
Bizi tahrik etme.
O boş olabilir. Senin PlayStation 4'ünü indiremiyor musun NBA'yi sen? Onu niye attın? Hiç dışarı çıkmayın, arkanızı dönün ya. 50 liradan açıyorum.
100,
100 geldi, 200 geldi.
300, 350, 500.
400,
Sen niye attırıyorsun?
Kanka 350 dedi, 400'ü yuvarladım ben. <laughs> Hani illa şunu mu yapayım?
Oğlum. Yok bu orospu bu ilgiden hoşlanıyor bu. Ben bunu anladım artık. Buna veriyor yayıncılar ilgiyi. Bu harbi bu bundan yapıyor yani. Bu tanga giymiş bu sefer harbi.
400'ü yuvarladım ben. <laughs> Hani illa şunu mu yapayım?
Ya baksana yani bu hani bak bu göt yanakları bu. Birinci yanak şuradan tabii açıdan gözükmüyor. E bu dom boxer buradan geliyorsa Tanga amına koyayım. Ya aynı şeyi hepimiz giyiyoruz. Bak ben de nasıl? Bak şuraya. Bak şuraya görüyor musun? Siyah var. Bak.
Nerede lan?
Bak bak burada belli olacak yani, anladın mı? Bak. Bak burada ne var? Bak buradan sonrası bacağım. Görüyor musun? Olay bu yani. Abim indirmen lazım. İndirip tak diye indireyim mi amına koyayım ya?
Oo! Bak onu nasıl çekiyor? Onu denemek için yaptı. <laughs> Caner Bey'e satıyorum, satıyorum, sattım. Ürünümüzü açıyorum. 10 Malezya parası, bunu nereden bulacağım? Sedo Malezya'ya gittiğinde hostes ablası yüzünden. O ne demek, kaçırıldı uçak sahibi. Orada almıştı, Türkiye'de bulamayacağınız bir şey. 100 liradan açıldı, var mı arttıran?
Ben Türkiye'yi kurmaya gidiyorum.
O ne demek?
600.
600 lira sattım. Bence 600 liradan çok daha değerli anısı var.
Oo.
Kameraya da gösterelim. Meto Allah'ın dediği oğlum.
Bir de pis vermiş kanka.
Hayır lan, daha yeni yıkadım.
Aynen aynen.
Tamam oğlum lan, taklatıyorum ya. Çok iyi durdu be. Kanka kanter hiç pazarda çalışıyorum sanki. 100 liradan mezatımız başlamıştı.
500 lira amına koyayım.
Ceyhun Bey.
Hadi alın ya.
650. 650 geliyor.
Oha.
Satıyorum.
900 lira.
900.
Ne?
Ceyhun Bey'e 900 liraya satıyorum. Satıyorum.
Chat'teki GRV ile İrem niye flörtleşiyor? GRV'ye hey yo diye geldi. İrem'le 2 dakika çıkmam gerekli bir şey yazmış mıydın yazdı. Ne oluyor chatte?
Çocukları niye rahat bırakmıyorsun sen?
Hayır ne oluyor yani chatte, ne oluyor yani bu? Yo mu? Gördük İrem flörtleştiğini. Yo yazıyorsun hala. GRV nerede? GRV niye yayına hey yo diye giriyor? Ben yapsam bunu laf atıyorsunuz bana.
GRV'deki abim sohbet ediyoruz diye.
Ben size lan abim sohbet ediyoruz. Ben size chatte neler nereye yazdığını biliyorum. Kız olunca hey yo. Ne oldu bir anda? Yo ne ya? Allah Allah. Bundan sonra ben de açacağım böyle yayınları. Hey yo diye açacağım yayınları.
Sattım. 2, 1.
Ayıp ya.
O ne lan?
Benim daha...
Oha! 900 liraya.
Ama şu var, daha önceki videoda bir tane vesikalığım vardı. 3 adet vesikalı. Bu bütün panelcilerde var zaten. Bir de sende var.
Yakıyor.
Yapma oğlum, bırak, ben cüzdanıma koyarım.
Seninle anım olsun. Olduğum tüm fotoğrafları yardım kalemini.
Şuraya bak. Ben bunu alacağım.
Yapma. 100 liradan yine açılmıştır mezatımız. 200 geldi. Var mı artık?
Bekir Amal yok 300.
350. 350 geldi.
Bekir Amal yok 400.
400 geldi.
Abi bunu bırak da ben 400, 450.
Bekir Amal yok 500.
500 geldi.
Başka ben bitti abi.
500.
Eve dönemeyeceğim.
Saat.
Caner Bey alalım 500 liraya. Caner Bey ne almıştı?
Nike mavi bir çanta.
Ananı sikeyim, orospu çocuğum ihtiyacım vardı buna.
Güle güle kullan, motorunda telefonunu koyarsın buna. Mezatımız burada bitti. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Kafalar sem çocukları tezgah sağlam yolundalar.
Dur dur.
Adam videoyu kapatsın öyle isteyin çakması gerek.
Ya oğlum. Bak.
Kanka zaten bir şey alamadım, beni demiyor.
Çakmak ne, sen sigara mı içiyorsun?
Hayır Allah ya.
<laughs> Yeni öğrenmişim ya. Video beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı ve daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye amigos.
Güzel.
Paraları görüyorsun kuzen.
Bu işi büyük yapıyoruz.
Bakalım ne kadar topladık.
Kafamda ne kadar vardı hedef?
Bir hedefim yok. Donate bar mı bu ama ne hedefi koyacağım?
Ne bileyim bir kağıt.
Kombi parası toplamaya çalışıyorum. <laughs> 8 2 8 4 8 6 9 9 2.
Hayır.
Hayır. 8 alttan 9'a geçtim. 9 şu an.
Var orada.
Şu an 9 mu? 9 9.
Benim kaç param var?
9200 artı 1300 de hesaptan.
10.000 liraya motorundan direksiyon setine her şeyi verdim. Ölüyorum, ameliyat parası lazım desem 10.000 lira toplayamazlar.
Vay be. Vay be. Yeni geldim, baştan başlasana. Olmaz. Ne amına koyayım bu neyi dinliyor? Beni mi dinliyor bu ya? Default.